Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki D G S'ye yeni çalışmaya başlayan arkadaşlarım olduğunu duydum. Yorumlar kısmında geliyor. Bazı arkadaşlarımız başlamış, işte bir iki hafta geçmiş. Bazı arkadaşlarımız daha yeni yeni başlıyor. Peki bu arkadaşlarımız için nasıl bir plan, e, yapılmalı? Nasıl bir plan doğrultusunda ilerlenmeli? Bu kalan altı ayı nasıl en iyi şekilde değerlendirebilirler? E, yol haritalarını çizmedilerse bu yol haritasını nasıl çizmeliler? Bununla ilgili sizlerle konuşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle, e, eğer daha hesaplamadıysanız hedeflediğiniz bölümün netini hesaplatın arkadaşlar internetten. Yani en azından hesaplatın derken geçtiğimiz yıllarda kaç puanla girilmiş, kaç netlerle girilmiş. Bunları veren, e, internet siteleri var. Bu internet sitelerinden hedeflediğiniz bölümü, hedeflediğiniz üniversiteleri en azından puan olarak, sıralama olarak hesaplatın ve bu sıralamaya, bu puana iki bin yirmi bir D G S puanıyla ulaşmak istediğinizde hangi sayısal netlerle, hangi sözel netlerle bu puana ulaşacaksınız, bunu hesaplatın öncelikle. Sonrasında arkadaşlar yapmanız gereken şey şu: hedeflediğiniz nete göre hangi konuları bilmelisiniz? Buna önem verin arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız mesela otuz net hedefliyorlar ama bütün konuları çalışmaları gerektiğini düşünüyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani hedeflediğiniz net diyelim ki kırk net. kırk net için mesela geometri çalışmanıza gerek yok. Geometriye ekstradan bir sürü zaman ayırmanıza gerek yok. kırk net istiyorsan neler çalışmalısın? Hadi sıralayalım. Sayılar, cebir, problemler, küme fonksiyon, permütasyon, kombinasyon olasılık ve sayısal mantık çalışmalısın. Permütasyon kombinasyon olasılığı bile eleyebilirsin. Yani P K O'dan, e, normal ve sayısal mantık içinde çıkanları birleştirdiğimizde sınav başına üç soru civarı en fazla geliyor. üç soru oradan, yedi soru geometriden elediğimiz zaman on soru elemiş oluyoruz. Yani elli soru üzerinden girmiş olacaksınız sınava ve hedeflediğiniz net kırk olduğu için bu elli sorunun konusunu güzel bir şekilde öğrendiğinizde sizler kırk neti rahatlıkla, belki daha fazlasını rahatlıkla yapabileceksiniz arkadaşlar. Yani hedeflediğiniz netten bir on soru daha fazla, e, yapabilecek şekilde konuları öğrenmeniz sizin için faydalı olur. elli net hedefleyen bir arkadaşsan, yani elli net hedefliyorsan o zaman geometri çalışmasını da eklemek zorundasın. Çünkü elli net hedefliyorsak altmış soruluk bilgi birikimine sahip olmak zorundayız. Peki elli net hedefliyorsan konuları altı aya yaymalı mısın? Yani işte, e, Ocak ayında şu konular, Şubat ayında bu konular derken derken Haziran ayında da bu konular ve sınav şeklinde mi gitmelisin? Yoksa konuları bir an evvel bitirip soru bankası taramalarına mı geçmelisin? İkincisi doğru arkadaşlar. Konuları bir an evvel bitirmeniz gerekiyor.
Konuları altı aya yayarsanız Haziran ayı geldiğinde siz Ocak ayındaki konunun daha pekiştirmesini yapmamış olabilirsiniz. Bizim konuları bitirmemiz, yani konu çalışması yapmamız tek başına yeterli olmuyor arkadaşlar. Konu çalışmasının yanında bir de soru bankalarından sonra sonra, yani konu çalışması esnasında bir de bundan bir iki ay sonra soru bankalarından o konuyla ilgili soru çözmemiz gerekiyor ki öğrenme tam olarak gerçekleşsin. Eğer siz öğrendiklerinizi unutmak istemiyorsanız bunu yapmak zorundasınız. Konuyu çalışırken iki yüz üç yüz tane soruyu çözüp bir daha da o konuyla ilgili hiçbir soru çözümüne bakmazsan sınavda da o soruyla, o konuyla ilgili soruları kaçırırsın. Bu gayet normal bir şeydir. Çünkü insan beyni öyle e, deftere yazdığın gibi yazılan bir şey değil ki. Sen onu öğreniyorsun, tamam, o esnada tutuyor beyin senin için ama bir zaman sonra diyor ki ya bu adam bunu hiç kullanmıyor. Ne öğrenmiştim ben? İşte basit eşitsizliklerdeki bir bilgiyi öğrendin. Diyor ki bu adam bunu kullanmıyor. E o zaman ben bu bilgiyi neden tutuyorum deyip hop beyinden atıyor. Böylelikle yeni bilgilere yer açıyor. Aslında onun da amacı bu. Yeni bilgilere yer açmak. Fakat biz ne istiyoruz? Biz gereksiz ve boş bilgilerle beyni doldurmadan eski ama gerekli bilgilerin sürekli canlı kalmasını istiyoruz. Bunu da canlı kalmasını sağlayacak olay denemelerdir arkadaşlar. Denemelerde karşınıza basit eşitsizlik sorusu geldikçe beyin diyecek ki ha bak bu bilgi bende vardı, hop bunu kullanayım. Ondan sonra üslü sayı, bu bilgi bende var kullanayım derken derken sen denemeler sayesinde konuyu da tekrar etmiş oluyorsun. Bunun yanında unutulanları, aradan kaçan konuları tespit etmiş oluyorsun ve bu konulardan ekstra sorular çözerek hafızanı canlı tutacaksın. Peki bunun için de belli bir zaman ayırman gerekiyor. Yani soru çözümüne bir zaman ayırman gerekiyor. Bu zamanı da dediğim gibi arkadaşlar konu çalışmasını en azından üç dört ayda bitirip sonrasında kalan bir iki aylık sürede soru bankalarından soru çözmeye, denemeler çözmeye ayırmanız sizin için en sağlıklı olan çalışma planıdır. İlk dört aylık sürede matematikteki mesela hedefimiz elli net diyelim. Yani en e, zirveyi konuşalım. altı ayda elli net yapılır mı? Ha, yapılır. Bunda şey yok ama doğru bir planlama yaparsan yapılır. Bir hafta çalışır, bir hafta savsaklarsan, bir gün çalışır, bir gün gezersen öyle olmaz. Hedefin elli netse, elli ve üstü netse çalışmalarına çok dikkat etmelisin. elli nete ulaşmadan, denemelerde elli net ve üzerine ulaşmadan kendini rahat hissetmemelisin.
Ben artık oldum dememelisin. Bunun için de konuları bir an evvel üç dört aylık süreçte bitiriyoruz. Sonrasında soru bankalarıyla devam ediyoruz. Peki burada kullanacağımız soru bankaları nasıl olmalı? Seviyeleri nasıl olmalı? Bunlardan konuşalım. Şimdi konu anlatımlarını çalışırken bunun yanında çözeceğin soru bankaları giriş seviye soru bankası olması iyi olur. Kanalımda video önerileri var. Ee, kanalımda video değil de kitap önerileri var. Ee, kaynak önerileri videom var. O videodan kaynak seçebilirsiniz kendinize. Orada giriş, orta, ileri seviye kaynakları ben ayırmaya çalıştım sizler için. Bazen ileri seviye bir kaynağı alıyorsunuz ve onunla ilerliyorsunuz ve motivasyonunuz düşüyor. Çünkü zor bir kaynak, yapamıyorsunuz, çözemiyorsunuz. Bu sebeple arkadaşlar giriş seviye bir kaynakla konularınızı çalışmanız sizin açınızdan yararlı olacaktır. Sonrasında yani konu anlatım çalışırken bir veya iki tane soru bankasıyla gitmelisiniz. İki soru bankası giderseniz daha iyi olur. İkinci soru bankasında da orta düzey bir şey seçmeniz sizin açınızdan yine iyi olur. Yine ileri seviyeye gitmeyin. İleri seviyeyi dediğim gibi son iki aya bırakabilirsiniz. Bu ilk dört ayda konuları öğrenme aşamasında e, giriş seviye, orta seviye birer soru bankasıyla konularınızı ilerletmeniz sizin açınızdan yararlı olacaktır. Temeli olmayanlar ne yapmalı? Şimdi izliyor bazı arkadaşlarımız, diyor ki ya benim temelim bile yok. Ben temelimi nasıl oturtacağım? Yani iyi hoş konuşuyorsun hocam da hani dört ayda ben hem temel oturtup hem bu D G S konularını öğrenebilir miyim şeklinde soru işaretleri oluyor kafanızda. Bu soru işaretlerini silin ve çalışmaya başlayın arkadaşlar. Temeliniz yoksa temel düzeye hitap eden antrenmanlarla matematik bir gibi bir kitap var mesela. Aktif Matematiğin sıfır kitabı var. Karekök sıfır var. Karekök sıfır bir tık daha zor düzey ama yine temele hitap eden kitaplar bunlar. Size tavsiyem Antrenman Mat bir olur. Bu kitabı alırsın on günde, bak on gün çok fazla bir süre değil. Günde beş altı saatlik çalışmayla on günde bu kitabı bitirebilirsin. Bu kitabı bitirdikten sonra artık sen temel matematik problemi yaşayan bir öğrenci olmayacaksın. Bu sebeple de bu dakikadan sonra, yani on günden sonra artık kalan sürede normal D G S konularına temel kavramlar, işte EBOB, EKOK şeklinde ilerleyerek yeni yeni D G S konularını öğrenerek ilerleyeceksin. Bunun çalışmaktan başka bir şartı yok. Çalışmalarını da doğru bir şekilde planladıktan sonra senin önünde kimse duramaz. Planlarımızı yaparken konu sıralamasına dikkat edelim arkadaşlar. Arada üslü sayılar konusu geldi. Mesela çok sevmedin, atlayayım bu konuyu gibisinden davranışlar olmasın. Köklü sayılar geldi, atlayayım bu konuyu geçeyim gibi davranışlar olmasın. Çünkü üslüyü atlarsın, çarpanları ayırmada başına bela olur. Köklüyü atlarsın, geometride başına bela olur. Bu sebeple mutlak değeri atlarsın, yine e, Problemler kısmında başına bela olur. Bu sayılar cebir kısmının bizim için en önemli durumu problem ve sayısal mantık sorularını daha rahat yapabilmek için temel bilgiyi bize vermeleridir. Bu sebeple bu konuları kesinlikle atlamadan hepsini öğreniyoruz. EBOB, EKOK çok fazla çıkmıyor. Bunun yerine periyodik kısmı çıkıyor EBOB, EBOB, EKOK'un. EBOB, EKOK'u belki birazcık yüzeysel geçersiniz ama periyodik problem kısmını güzel bir şekilde öğrenmenizi tavsiye ederim. D G S'de de çıkıyor zaten sıklıkla biliyorsunuz periyodik problem kısmı. Bu sebeple arkadaşlar çalışmalarınıza bu şekilde yön verin. Bakın hiçbir şey imkansız değildir. Eğer siz kararlıysanız, yani yapacağım diyorsanız yaparsınız. Kendinize bunun için engellemeyin. Ön yargılarınızı kırın. Ben bu matematiği yapamam diyorsanız siz haklısınız. Ama ben bu matematiği yaparım diyorsanız yine haklısınız. Hangi tarafı seçeceğinize siz karar veriyorsunuz. Yani diyorlar ya, bardağın yarısı dolu ise dolu tarafımı görürsün, boş tarafımı görürsün. Bardağın yarısının dolu olduğunu bilin. Öbür yarısını doldurmak da sizin elinizde arkadaşlar. Kaderiniz sizin elinizde. Yolunuzu siz çizersiniz. Eğer sen emek vermezsen başka insanlar gelip senin yerine emek veremezler. Verseler bile bu sana bir e, fayda sağlamaz. İnsan ancak kendisine faydalı olabilir ve ancak bu şekilde mutlu olabilir. Bu sınava sen çalışır ve sen kazanırsan mutlu olursun. Başkası gelse senin yerine sınava girse kazansa sen mutlu olmazsın. Emin ol, o kazanma, o bölümü bitirsen bile içinde sürekli bir ya ben değilim bu, bu ben değilim şeklinde, hani duyuyoruz ya bazen yapıyorlar ya böyle başkasını kendisinin yerine sınava sokarken yakalanıyor falan. Bu şekilde kazansalar bile insanlar bölümleri okusalar bile arkadaşlar mutlu olmuyorlar. Mutsuz bir hayat sürüyorlar. Bu sebeple bizim başarıyı elde ederken kendi çabamız lazım. Yani en öncelikli olan bizim çabamızdır. Çabanı sen ver, elinden geleni yap, emek harca, sonrasında da artık takdiri Allah'a bırak. Gerisi orada. Sen elinden geleni ardına koyma. Bu şekilde çalışırsak arkadaşlar bu altı aylık süreyi en iyi şekilde değerlendiririz. Bu süreçte arkadaşlar ben elimden geldiğince sizlerle video paylaşmaya çalışacağım. Ee, yanınızda olmaya çalışacağım. Anlamadığınız, yapamadığınız, e, rehberlikle alakalı sıkıntılarınızı bana yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Aynı şekilde Instagram'dan D M'den de yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Bazı sorular geliyor, işte hani çok fazla bilgi sahibi olmadığım sorular geliyor. Bölümlerle alakalı, bölümlerin net sayılarıyla alakalı. Bunlarla ilgili arkadaşlar çok cevap veremeyebilirim ama Google'dan bulabilirsiniz bu tarz bilgileri zaten. Bana hani daha çok bulamayacağınız, Google'da aradığınız zaman bulamayacağınız bilgileri danışırsanız daha memnun olurum. Çünkü bu araştırmayı yapmak da sizin göreviniz, sizin hayatınız çünkü. Ben ne istediğinizi sizden daha iyi bilemem.
Bu şekilde arkadaşlar altı aylık süreyi en iyi şekilde değerlendirmenizi umuyorum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar dilerim.